Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda araba siboplu bisikletin sibobu nasıl sıkılır? Günümüzdeki bisikletlerin yüzde doksanında araba siboplu şamyer kullanılmaktadır ve bu kısım boş olduğunda, yani sibobu boş olduğunda buradan hava kaçırmaktadır arkadaşlar. Bunu ancak sibop sökme aparatıyla sıkabilirsiniz. Bu aparata da ulaşmak zor olduğu için kendimiz sibop sökme ve takma aparatı yaptık. Böyle bir demiri buluyorsunuz arkadaşlar. Ortasından destereyle kesiyorsunuz. Tornavida, tornavida ile kenarlarını biraz açıp gördüğünüz kısımları eğe ile biraz inceltmeniz lazım ki sibopun içine rahat girebilsin. Bu inceltme işlemini sibopun içine girebilmesi için yaptık. Sonrasında bakalım bu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar ve sökmeniz gerekiyorsa söküyorsunuz. Sıkmanız gerekiyorsa da bunu sıkıyorsunuz. Size genellikle sıkmak için lazım olacaktır. Çünkü sibop boş olduğu zaman hava kaçıracak ve bunu önleyemeyeceksiniz arkadaşlar. İşte orada devreye böyle bir aparat girecek. Gördüğünüz gibi yaptığımız, kendi yapmış olduğumuz sibop sökme aparatıyla sibopumuzu söktük. Boş olsaydı da bu yaptığımız aparatla yine bunu sıkacaktık.